Aa dur, Ferrari demiş. Dur göstereyim sana. Saçmalama Engin. Dur aşkım, ben sana çok güzel bir kapak yapacağım. Dur. Enerji. Enerji. Ferrari neredesin? Dur. Dur şimdi bak kapak yapacağım. Dur. Vizyonsuza bak. Aşkım şundan mı bahsettin? Şu. Şundan mı bahsediyorsun yoksa şunu mu soruyorsun? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Hangisini soruyorsun aşkım? Bu mu bu mu? Kız anahtarımı getirsen. Sen hayatında görgüsüz görmemişsin. Görgüsüz şu arabayla elli tur atmak, atmıştı ama ben buradan çıkamam bile şu an. Şunu mu soruyorsun, bunu mu soruyorsun? Hangisini soruyorsun? Kiralıkmış. Bu mu bu mu? Bak hangisini soruyorsun? Şu mu aşkım senin sorduğun araba bu galiba? Hmm. Yoksa şurasını mı sordun? Neresini sordun? Burasını mı sordun? Şurayı mı sordun? Ay, ay ne güzel açılıyor kız. Bir daha kapat aç bakayım. Kapat. Open close, open close. Aç. Hmm. Bak nasıl geldi enerji.
Nasıl geldi?
Kız anahtarın güzelliği. Sus, nazar değmesin Allah.
Evet, anahtar çok güzel. Şu ablamın çakmaklık sanması.
Ben de öyle sandım ilk gördüğümde. Hangisini soruyorsun? Allah'ın cezası seni vizyonsuz. He?
Bugünkü canlı yayın Ferrari'nin
Daha sen görgüsüz görmemişsin. Daha kapıyı açmayı bilmiyorum ben. Allah'ın cezası. Sen o açtın mı kız? Bu niye ötüyor Engin? Şu şekil açılıyor. Dur. Çok da ağır <laughs> Melis sus. Hmm. Hangisi bu mu? Buna mı dedin sen? Sana şu an gülüyor. Vizyonsuz diyor bak. Üf, ay böcek geldi. Çalıştırsak çıkartabilir miyiz bu arabayı buradan?
<laughs> İmkansız.
Benim öyle bir cesaretim yok şu an. Kocam gelsin o zaman çıkarım, tamam mı? Milan gel, open close. Gel. Gel annem gel. Ben bunu buradan çıkaramam. Gel sen eğlen.
Sen çalıştır şu Ferrari'yi.
Kız koy yere yürüsün çocuk.
Hayır ya, korkuyorum ben.
Neyden korkuyorsun? Arabadan mı korkuyorsun?
Aha, bunu korkuyorum ben.
Ay ben de senin gibiyim, korkuyorum. Bak şuraya basıp aç.
Bir dakika, açıyoruz şu an.
Evet.
Aa,
Biraz değişik açılıyor Milan.
düşecek mi?
Hı hı. Heh. Şimdi oldu.
Nerede ya?
Dur ben göstereceğim. Bir çek elini, elimi sıkışmasın.
Oh.
Hareket etme. Çalışma.
O ne?
Geçebilirsin. Telefonu getirsen onu bir story'e çekeyim.
Ya onu istemiyorum ya.
Niye istemiyorsun oğlum fıstık gibi araba?
Islak istemiyorum ya.
He? Otur bir istersen.
Hayır ya.
Çalışmıyor zaten.
Ha?
Çalışmıyor, otur.
Ben, ben, bu çay Bunu ben istemiyorum.
Neden?
Ben bunu istemiyorum.
Niye? Bak gel.
İstemiyorum. İstemiyorum ya.
Ha istemiyor. Bu kapı biraz ağır oğlum, korkuyorum ben.
Bana korkuyorum.
Dur. Dur bakayım.
Açayım mı?
Dur bakayım be Dilda.
Korkuyorum ya.
Niye korkuyorsun?
Ney Milan?
Bin.
Bu nereden taşıyor?
Niye korkuyor, <laughs> korkuyor musun?
Korkuyorum.
Niye korkuyorsun ama?
Bu, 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 bu nereden açılıyor?
Vallahi ben daha henüz çözemedim oğlum.
Nereden açılıyor?
Babana sorarız gel.
Nereden açılıyor? Nereden açılıyor?
Canlı yayında bunu nasıl açmayı <laughs> söyleyecek biri var mı acaba?
Oradan açsana ya. Onu, bunu, bunu, bunu açsana. Çalışıyor mu?
Ben yapamıyorum. Baban gelince göstersin. Ben korkuyorum Milan.
Bak bu, buraya basıyor.
Hı hı.
Bunu bas, bunu bas, bunu.
Hangisini?
Kendi korkuyor.
Ah, aferin bak.
Tam bas.
Aa açtın.
Bastım. Ah.
Bas, bas.
Bastım.
Ya öyle değil, öyle değil.
E kendin yap.
Böyle yap. Bu, bu çalışıyor anne.
Kendin bas o zaman.
Hangisini basayım? Aferin bak kendin basıyorsun. Buranı mı?
Hadi geç otur.
Oldu mu? Otur otur.
Ya ama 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 onu çalıştırsana açılır.
Çalıştırayım mı?
<clears throat> Dur Enes yazmış. Kırmızı star, kırmızı star stop.
Hadi.
Dur oğlum. Şu...
Dur dur dur.
Yok ya bir de kapatamayız falan, boş ver istersen ya.
Ha?
Önünde Porsche var.
Milan ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
E o zaman bırak hadi gel, baban gelince açarız.
Hadi açıyoruz bunu.
Gel gel.
Hadi bak şunu şunu şunu.
Gel. Yavaş yavaş.
Oraya bak bak.
Aa kapı kapandı.
Kapı üstümüze kapandı.
Bak şunu şunu.
Hangisini?
Şunu.
Hayır hayır onu dokunma dokunma ona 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 dokunma.
Bak şunu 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 şunu.
Hangisini bunu mu?
Benim arabamın gözünü seveyim ya. Şak diye açıyorsun gidiyor.
Oo, olmuyor. Vu, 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 vu. Oldu mu? Bak bak bak. Olmuyor.
Kapandı mı? Kız git bak bakayım kapandı mı? Engin.
Hayır bir de ben Ferrari'den ne anlıyorum?
Bu bu bunu bunu açsana ya.
Gel. Bir şey söyleyeceğim ama bunun altı bak kaldırma maldırma suç yap. Bunun bir parçası bir milyon.
Gel gel gördün.
Gel.
Ha, çocuk da anladı hemen şu anda.
Gel.
Gel. Aşkım bu çok daha babam.
Kapandı mı kız araba?
Kapalı kapalı.
Emin misin?
Deniyoruz şimdi.
Ben bunu
Kapanmış.
Gel.
Kapanmış.
Niye ötüyor?
Milan'a uyarı veriyor çünkü.
Hadi Miloş gel, elleme annem.
Alacağım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapsak ya? Çok korkunç.
Korkunç mu?
Çok korkunç. Bence
Yok ya, çok korkmasın arabadan. Binecek o süre. Binemez gerçi o bu arabaya.
hadi gel gidelim.
Milan hadi gel gidelim.
Yoksa ben arabaya bineceğim yoksa.
Ne yapacaksın arabaya?
Yoksa ben arabaya bineceğim.
Binecek mi?
Çekil çekil.
Tamam çıktım gel.
Hadi gel.
Yavaş.
Çekil çekil çekil.
Dur dikkat et.
Çekil çekil.
Tamam çok itme bak alta sürtecek yoksa.
Çarpmasın.
Dikkat et tamam mı?
Bineceğim.
Tamam bin bin.
Heh, bin. Çalışmıyor bir şey olmaz.
Aha bindi.
Ay.
Vay.
Gördün mü? Bak tam senin boyuna göre. Beğendin mi? Heh.
Hadi Milan.
Nereye?
Ay kapı sürtmesin de oğlum. Hadi gel. Hadi gel. Korkuyor musun hala?
Hayır.
Heh, aferin. Senin bu.
Benim.
Evet. Hadi gel.
Benim o.
Hı hı. Hadi gel içeri girelim. Kız tabii iki kişilik. Allah seni kaç kişilik olacak. Aynı zamanda canlı yayındayım ya.
Gel gel gel. Alayım seni. Hop.
Dur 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 ben dur.
Ha ha ha. Tamam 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 tamam. Yavaş. Kafana. Kafana yavaş. Ha. Elinde al.
Anahtar nerede Dilda?
Şeyde ha. Dilara. Ah oley.
Değiştirmeyecek Ahmet abi. Ahmet abi aramış tarif veriyor ya.
Ne diyor?
Dur Ahmet abi arkadan biri arıyor. Açamıyorum şu an seni. Hadi bay bay.
Kilitledin mi?
Engin arabası buradaydı. O nereye gitti sabah?
Gel. Hadi gidelim.
Engin arabası buradaydı.
Onu bizim abiler almış herhalde.
Götürdüler ya.
Niye?
Ahmet abi bilmiyorum ki.
Hı?
Bak burası açık şimdi.
Ne?
He.
Ay yok.
Dilara.
Efendim Erman'cığım?
Dilara.
Sen git kendi arabana bin. Aferin.
Görme mi?
Heh.
Ay.
Kapanmış işte.
Kapanmış mı? Açık ya camı ondan dedim.
Gel gel gel.
Hayır hayır sıcak benim işim var gel.
Ya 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 gel gel.
Sıcak sıcak gel. Hayır.
Birazcık gezsin gezsin canım dışarıda. Sıkılıyor evde. Orada bir iki tur atsın. Canan ben bir kullanmayı öğreneyim gezdiririm aşkım.
Geliyorlar mı kızlar?
Aha,
Canan seni çok seviyorum aşkım. Cemile ablacığım sağ ol. otuz üç yaşına girdim sevgilim. <coughs> Yani Engin'i açtıktan sonra kullanabiliyorum da ben açamıyorum henüz. Her şeyden önce Rabbim kazadan beladan korusun. <coughs> Aç kız yüzde yüz enerji. Enerjimiz gelsin. Ben korkuyorum.
Enerji.
O zaman bırak hadi gel, baban gelince açarız.
Kapıyı açayım mı?
Gel gel. Aha geldi enerji. Bak geldi enerji.
Yo biraz kestirmişim de şimdi kalktım arabadan.
Saçmalama Engin.
İyi.
Aa. Aç enerji kocaman. Hemen Engin enerji enerji kendine gel. <laughs> Açıyor musun karının şarkısını arabada?
Her yerde zaten açmama gerek yok.
Dedikodularınız, yüzüme gülüp ardına konuşmalarınız, ne gözünüz tutar ne de beddualarınız,
Çekemeyenler parça kazanırsınız. Dur, bana bak söyleyeceğim sana, beni izle. İzle bak, o sağa bakma.
Yok.
Yüzde enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum metallerim alerji. Beni izle tamam mı? Yüzde yüz enerji nasıl bir sinerji?
Tek tek gidiyorum hatırlarım alerji.
Allah'ın hiç bana bitmeyen bu enerji yok. Bak burayı çok seviyorum. Kalite gör sayemde, okunmaz esamende, adımın geçtiği hiçbir yerde, ağzında kuş sonra yansan, cürmüm kadar yere canım ateş olsan, şansım belki de olurdu, milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsam.
Kısabiliriz şu anda. Geliyor bak, bekle. Bak şimdi geliyor, bekle. Bak şimdi. Engin. Ne şarkı? Hadi o zaman enerji. Kısabiliriz aşkım. Kocacığım bir şey söyleyeceğim. Bana YouTube al. Neden?
Niye?
Neden? Bu işi hemen hallet, tamam mı?
Neden?
Ee, şimdi şarkım dünya listesinde kırk dördüncü sıraya girmiş. Ancak YouTube'da, e, Almanya'da, Avusturya'da trendlerde ama benim kanalım olduğu için şu anda çoktan trend bir olmalı. Göstermiyor onu. Neden?
Bir şey olmaz, olur olur.
Hiç Engin ilgilenmez asla böyle işlerle.
Ben kapatıyorum aşkım, ses gelmiyor. Az çok araba sesi var ya.
Evet, evet anladım zaten. Aşkım bana niye ses alsın kocam mesela? Hı? Sanatçı mıyım da ben, benim haberim yok. Benim sesim zaten, ben bunun makarasını defalarca kere yaptım. Engin bana ses al diye. Yok, ben sanatçı değil. Öyle bir iddiam da yok. Çıkıp da bir yerde konser verip de ya da canlı yayınlarda bir yerlere katılıp da şarkı söylemeyeceğim. He? Yani şube açılışlarımız, storylerimin arkasına adamı laf sokuyoruz. Sokuyoruz oradan, gönderiyoruz, tüm dünyaya gidiyor falan. <laughs> Olay bu yani. Bu kadar basit. Kim etti kocama iltifat şu an burada mesela? Benden, benim dışında kim iltifat etti arkadaşım? Söyle bana arkadaşım. Muratçım ben artık klip falan enerji e, toplamam lazım. Şarkıyı dinleyip dinleyip klip çekeceğiz arabaya. Çok iyi bir video çekti Murat. Ben kimseye cevap vermiyorum ki aşkım. Şarkım cevap veriyor. Doğum günün kutlu olsun. Ha?
Evet.
Hmm. Oldu mu? Bu?
Ben de
<coughs> Hı?
böyle.
Melis yazmış. Sözler. Çok yakışıklısın yazmış Engin'e. Ay bok yesin. Bok ye. Benim kocamla ilgili hayal kurmayın bak. Tamam mı? Haterlar. Benim kocamla ilgili hayal kurmayın. Bu nasıl hal? Bok hal. Bu nasıl hal? Bok hal. Evde çünkü tuvaletle geziyorsun sen. Abiyeyle geziyorsun. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun şu an sen mesela? Ne? Amacın ne senin yani? Kim geldi kız böyle?
Her şey Merve ben.
Ha, misafirim geldi. Kapatıyorum. Kim kız? Kim o buka? Beymen. Kim göndermiş? Aç bakayım, hediye severiz. Düşünceli birisi yine hediye yollamış. Canan diyor ki sana sataşıp bir milyon olacağım, bana ne? Evet evet aşkım, beni o konuda basamak olarak görüyorlar ama bunu alıyorlar. Haterlarımı bunu alıyorlar. Dudağım şiş değil aşkım, efektten öyle, niye? Çok yorgunum ya aşkım, efekt koyayım dedim. Allah'ın belası, bu filtre nereye gitti? Allah'ın belası nerede? Ay. Allah kahretmesin. Kız oldu işte, hadi yorgunum aşkım, günlerdir parti parti bakayım. Hangi Kübra?
Bizim
Ankara mı? Aa Kübo seni yerim. Kız bunun aynısı vardı ya, sen tüh gördün ya doğum günü hediyelerini açarken.
Bir de şey.
Ay Küboş'um. Ankara şubeme bak sen benim Kübra'ya. Bakayım. Getir bakayım. Kız filtreyi kabul et. Boş ver sen. Sohbet ediyoruz şurada. Ne yapacağım? Doğum günü hediyesi.
Evet.
Ablaların en güzeli. Seni çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun demiş Küboş'um. Bak. Aşkım ne zaman bağışlar dağıtılacak bilmiyorum ki. Engin bir milyon bağış yapmış. Ne zaman dağıtılacak bilmiyorum ki. Engin bir Ankara'da geliyor şimdi yolda ya, o, o biliyor. Neyim enerjisiz kız, enerjimle döverim. Aşkım oradan telefon numaranı yazma lütfen. Ben hayır kurumu muyum demiyorum. Ben hayır kurumuyum.
Hayır bir daha şarkı falan çıkaramam. Ben sanatçı değilim. Bu hep bizim açılışlarda, storylerde bin, bin bir türlü gerizekalı var ya, onların hepsine cevap vermek için yapılan hoşuma giden bir şarkıydı yani. Genco sağ olsun çok iyi takip etmiş, iyi bir insan analizi yapıyor. Yazmış, attı, hoşuma gitti. Ee, kocam da doğum günü hediyesi alayım sana, mutlu ol dedi, aldı yani. Kız ben de aynısını söylüyorum zaten, hayır kurumuyuz artık diyorum, makara yapıyorum. Evet çok şükür vakfımız var. Niye ben sana Cumhuriyeti yollayayım aşkım boşanıyorsun diye. Heh. Evlenirken kim taktıysa sana altın, git ondan iste Cumhuriyet. Git kaynanandan iste. Oğlunu boşuyorum bana Cumhuriyet taktı. <coughs>
İnsan insan derler idi. İnsan
Kızlar kapı çalıyor.
Nerelerde?
Dilara.
Anne geliyor.
Sen nereye?
Ben niye oradan geldin? Ne oldu? Ya ben ne yaptın? Oynamayacağım artık seninle. Hayır. Ne yaptın ablaya?
Anne araba.
Nereye gideceğim?
Zili değiştireceğim. Enerji yapacağım.
Abla arabayı park edecekmiş. Ay ben abla ya. Gel.
Abla. Abla. Abla.
Şuramda bir tane kapalı komedon çıktı. Ateşlere gidip onu çıkarttırmam lazım. Nazar değdi galiba bana.
Kesin. Şarkı yapıyorlar.
Evet.
Kıskançlıklarını.
Arkadaşlar YouTube'da bir şeylik var, tamam mı şu an? Bir şeylik var. Biri mi uğraşıyor ben anlamadım. Şimdi dünyada trendler listesinin içerisine girmiş.
Gel bir gel.
Güzel bir şey. Ee, moruk senin yedi ceddindir, tamam mı? Senin sülalendir moruk, anladın mı? Moruk sensin. Bok da sensin. Moruk sana az bile kalır.
Nasıl? Elif yavaş yavaş düşecek.
Sülalendir.
Anne.
Canım.
Anne. Ben, ben bunu
Yok, o olmaz annem.
olacak. Ben onu istiyorum.
Anne izin verirse.
Aa gördün mü? Ben aslında gözüne değil senin başka bir tarafına sokmak istiyordum.
Hı hı.
Gördüysen iyi olmuş. Yani bu videoya bol biraz daha yorum yapabilir misiniz? YouTube'da. Destek olabilir misiniz acaba? Ben anlamadım niye böyle bir şey yaptığını.
Pa pa pa.
Yani YouTube'un da bizde derdi olmaz hani yani.
Pa pa pa. Pa pa. Hadi gel hadi.
Dur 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 ben üstümü değiştirelim tamam mı?
Niye böyle bu Allah'ın cezası mesela? Bunun sahibi kim kız bu YouTube'un?
Bakalım. Kızım iki nokta yedi milyon ne?
Evet, Allah'ın cezası ya. Püh.
Hadi gel.
Sahibi Google'muş.
Bravo.
Google'ın sahibi kim?
Google'ın sahibini bulalım.
Bravo.
Geliyorum aşkım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen. Larry Page, Sergey Brin,
Bravo.
Sergey Ekrolpek bizi ara.
Sundar Pichai.
Sundar Pichai. Derdin ne senin? Sen eksiktin çünkü bir tek. Tamam mı? Sen de gel. Hoş geldin. Niye almıyorsun sevgilim bizi dünya listesine girmişiz? Enerji. Hı? Niye? İnsanlara enerji veriyoruz şurada dünyaya. Niye, ne istiyorsun sen bizden?
Ay.
Ne istiyorsun? Bunun adı neydi?
Bir dakika bakıyorum tekrar. Özür dilerim.
Herkes bir şey yazıyor şu an.
Sahibi Google. Google'ın kurucusu Larry Page, Sergey Brin, C E O'su da Sundar Pichai.
Sundar Pichai ara. Bakayım nasıl okunuyor Sundar Pichai. Ay tuş kilidi yaptım yanlışlıkla. Aç bakayım bir. Sundar Pichai.
Sundur piçi. iki bin on beşten beri oradasın.
İçinde ne var?
Kek var.
Kek var. Kek var. He?
Boş ver girmezse girmesin trendlere. Dünya listesine girmişiz. Dünyadaki trendlere Avusturya, Almanya girmişiz. Türkiye'de kendi ülkemizde girememişiz. Çok komik yani. Gerçekten çok komik yani. Anladığım işler de değil. Yani anladığım işler Instagram falan olsa söyleyeyim. Ben anlamıyorum da yani. Bir merik var ama ne var çözemedim yani. Enerji. <clears throat> Sizin de kalbiniz çok güzel aşkım. Bak ne yazmış? Trendlerde sekizdesin Avusturya'da demiş. Görüyor musun? Evet evet aşkım onu görüyoruz. E, hepsini görüyoruz ama Türkiye'de yokuz. Canlı yayın kalitesi mi kötü?
Evet dedim ya az önce telefon kamerasında bir şey mi var acaba diye.
Yok Gönülcüm, onunla alakası yok. Zaten çok fazlaydı. dört saatte bir milyon izlendi. Yani e, bu çok olabilen bir rakam değil ama girmedi yani. Anladın mı? Yurt dışında girdi ama Türkiye'de girmedi yani. Onu çözemedik. Bu niye böyle? Aşkım şu şey yorum yapabilir misiniz ya YouTube'da lütfen? Böyle story'de paylaşıp beni de etiketler misiniz?
En basit. Birincisi beş yüz kırk iki bin görüntülenme. Bizimki iki nokta yedi milyon.
Trend, he, Trend bir beş yüz kırk iki bin görüntülenme almış. Biz dört saatte aldık bir milyon görüntülenme. Ay neyse hadi şarkıyı aç, şey kapatıyorum hadi.
Enerji.
Uğraşamam hadi. Girmiyorsa girmeyin. Bir sen eksiktin zaten bizle uğraşmayan. Enerji hadi bay bay.